Turan Bey, e, tırcılığa nasıl başladınız?
Onun kendi içinde mi ses alıcı?
Abicim.
Vallahi ben nasıl başladım? Çok güzel başladım. Çok da iyi oldu. Herkesin işine kimse karışamaz.
Evet, Sabri, Sabri de burada. Sabri, sana da soracağım. Tırcılığa nasıl başladın kardeşim?
Şu şu şekil tıra biner, bu bu şekil tıra biner.
Bana da sor, bana da.
Tamam, dur sana da soracağım Adem. Dur sırayla, sırayla, sırayla.
Direksiyon ayarı kurban olduğum Iveco'dan gelmektedir.
Bilgisayarda.
<laughs>
Lakin ki öyle değildir.
Adem nasıl başlamış? Küçük kere topu inşaata kaçmış.
Yok, ben bilgisayarda tır oyunu oynayarak alıştım.
Oraya harfiyat, harfiyatçı, harfiyatçı gelmiş kamyonu.
Ne? Bir dakika. Ya bir dakika.
Bilgisayarda
Dur ciddi ciddi. Şimdi harbi yani.
Euro Truck Simülatör var ya, onu kullanarak alıştım.
Tamam.
Evde böyle bilgisayar kurdum, direksiyon, fren, gaz, pedal.
Oğlum herkesi tırcı yapacak, öyle şeyler söyleme.
Bir dakika. Geri geri mi yaptın yoksa?
Geri geriye.
Geri geri öyle alıştın.
Evet.
Tamam.
Sektöre biraz saygınız olsun ya.
Peki hayır.
Sonra on üç altmışta devam Harfiyattı.
Önceden ne iş yapıyordun da tıra bulaştın? Hayır, direkt harfiyatla yani.
Önceden ilk işe başladım on üç altmış. Su işiydi.
Tamam.
Suda, Zonguldak'ta abaylarda çalışıyordum. Su işi.
Sen Zonguldak'ta yaşıyordun o zaman.
Evet.
Tamam. Sonra mı İstanbul'a geldin?
Sonra İstanbul'a geldim.
Tamam.
Harfiyata başladım. Harfiyattan da burası nasip.
Buraya geldin.
Evet.
Anladım. Allah kaza bela vermesin o zaman diyelim.
Cümlemize.
Turan Bey'e dönelim.
Başkan öyle Euro Truck Simülatörle, mümütörle bu işi öğrenemezsin.
Turan
Ben burada geldim. Bir günde